Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı olarak seçildikten sonra komisyon üyelerimizle birlikte biz özellikle savunma sanayi alanında geldiğimiz aşamayı yerinde gözlemlemek istedik. Gerçekten daha önce de görüyorduk, duyuyorduk, yazılıyordu, çiziliyordu. Savunma sanayi anlamında Türkiye'nin geldiği aşamayı biz de bu anlamda yerinde görüp müşahede edelim ve gerçekten bir kez daha her gördüğümüzde de gurur duyalım istedik. Bu manada öncelikle kendim şahsen bir savunma sanayi şirketlerimizi gezdik. Geldiği aşamayı yerinde bizatihi görme imkanı bulduk. Akabinde savunma komisyonu üyelerimizi, bütün siyasi parti gruplarına mensup olan üyelerimizle birlikte bu savunma sanayi şirketlerimizi dolaşma imkanı bulduk. Ve gerçekten her gittiğimiz yerde, her bir şirkette Türkiye'nin geldiği aşamayı görmek gurur verdi bize. Çok güzide şirketlerimiz var. Dünyanın büyük şirketleri arasına giren e, savunma sanayi şirketlerimiz var. O bize gerçekten hem gurur veriyor hem de geleceğe dair çok ciddi bir güven veriyor, güven telkin ediyor. E, savunma sanayimizin geldiği aşamayı Karabağ Zaferi'nde de aslında bir nevi e, perçinledik. Yine e, kuzey sınırlarımızda bir e, yeni bir çatışma ortamı, yeni bir savaş ortamı söz konusu. E, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla başlayan bir taraftan göç dalgası, öbür taraftan insani dramlar. E, ama daha da e, önemlisi ülkelerin savunma sanayi anlamında e, kat ettiği mesafenin ne kadar önemli olduğudur. Zira şunu görüyoruz, artık bir başka uluslararası kuruluşa güvenerek ya da bir başka devletin ipiyle kuyuya inerek bu işler olmuyor. Siz gerçekten var olmak istiyorsanız tam bağımsız olarak, özellikle Türkiye olarak bu coğrafyada özgür ve barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamak istiyorsanız kendi ayakları üzerinde duran bir savunma sanayiye sahip olmak zorundasınız. Güçlü olmak zorundasınız. Ve bu manada da artık dışa bağımlı olmaktan ihraç eder bir pozisyona gelmek zorundasınız ki ve gerçekten iftiharla söylemek istiyorum ki Türkiye'nin geldiği aşama son derece gurur verici, son derece milletimizin geleceğe dair e, güvenini e, sağlayacak olan bir pozisyon. Şimdi yüzde yirmilerde olan bir savunma sanayi e, ürünümüzü bu sene e, son dönemlerde özellikle yüzde seksenler seviyesine çıkarttık. Yani yüzde seksenler civarında bir yerlilik ve millilik olayı var. Elbette ki bazı parçalar bazen farklı ülkelerden alıyor, farklı ülkelerde kendi savunma sanayisini yaparken Türkiye'den aldığı bir takım parçalar var ama gerçekten milli olarak siz bu ülkede bunları imal edebiliyorsanız ve bu manada da artık bu o, ülkeler arasında savunma sanayisi güçlü olan, donanması güçlü olan, işte silahlı kuvvetleri, ordusu güçlü olan bir ülke olarak varlığınızı sürdürmek istiyorsanız bu alanda kendi kendinize yeten bir pozisyona gelmek zorundasınız ki Türkiye bu aşamaya geldi. Türkiye bugün gerçekten dünyada e, parmakla gösterilen ender ülkelerden biri pozisyona geldi. Ve bugün biz özellikle başta İHA'larımız, SİHA'larımız olmak üzere Bayrak, Baykar'ın yapmış olduğu, gerçekten buradan Selçuk Bayraktar'a da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bütün gençlere de umut oldu. İnsanımız istediği zaman, e, insanımız e, arzu ettiği zaman ve azmettiği zaman neler yapabileceğinin çok e, güzel bir örneğidir. Çok başarılı bir örneğidir. Kendilerini kutluyorum. Bir taraftan özel şirketleri besliyoruz. Bakın e, iki binli yılların başında iki bin ikilere geldiğimizde elli civarında özel sektör e, firması bu savunma sanayiyle ilgilenirken e, şu anda bin beş yüzün üzerinde çok ciddi manada özel sektör firmamız da var. Ha, buna bağlı olarak yine Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme e, Vakfı'nın çoğunluğunu e, teşkil ettiği, hissedarın çoğunluğunu teşkil ettiği çok büyük savunma sanayi şirketlerimiz var. İşte Aselsan'dan Havelsan'a kadar, TUSAŞ'tan T A İ'ye, işte Roketsan'a, Makine Kimya'ya kadar e, pek çok savunma sanayi şirketlerimiz var. Bağlı bakanlıklarda bulunan şirketlerimiz var. İşte TÜBİTAK'a bağlı olanlar var. Milli Savunma Bakanlığımıza bağlı olan bir takım şirketlerle e, Türkiye özellikle Savunma Sanayi Başkanlığımızın Sayın İsmail Demir'i de ismini gerçekten anmak istiyorum buradan. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Onun koordinasyonunda e, ciddi bir koordinasyonla e, bütün bu savunma şirketleri, savunma sanayi şirketleriyle e, yakın ilişkiler, temaslar sürdürüyor ve hepsine de e, çalışabileceği alanlar oluşturuyor. E, bu manada da e, komisyon üyelerimizle birlikte yapmış olduğumuz bu müşahedelerde işte geçen hafta e, TUSAŞ'taydık. E, yerli ürünlerimizi gördük. Gökbey'in deneme uçuşlarını gördük. Tamamen yerli. E, inşallah e, iki seneye kadar motoru da aynı aşamada yerli olur. İşte Atak, e, tabii milli helikopterimiz. Atak e, helikopterleri, Atak bir tamam, şimdi Atak iki geliştiriliyor aynı şekilde. Yine T yetmişler, Sikorsky'nin bir benzeri. E, bunların uçuşunu gösterdik, gördük. E, yine e, Hürkuş'tan Hürjet'e kadar. Yine TUSAŞ'ın yapmış olduğu Anka ve Aksungur e, insansız hava araçlarına, e, silahlı ve silahsız. E, bu silahsız olanları silahlıya da çok e, pekala dönüştürmek mümkün. Silahlı e, e, insansız hava araçlarımız da aynı şekilde var. Bütün bunları yerine gördük ve inşallah on sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle e, Milli Muharip Savaş Uçağımızı artık hangardan çıkaracak bir pozisyona geleceğiz. Tabii iki sene yakın onun deneme uçuşları olacak. İşte uçması için bir iki sene daha zaman olacak belki. Yani bunlar e, Türkiye için gerçekten gurur verici hadiseler ve bizlerin e, bu coğrafyada özgür bir şekilde, bağımsız bir şekilde yaşamamızı sağlayacak olan çok ciddi gelişmeler. Şimdi bugün bakın Diplomaside bir Türkiye başarısı konuşuluyor artık. Türkiye'nin geldiği aşama. Antalya Diplomasi Forumu'nda gördüm. O süreçler içerisinde belki yaklaşık bir, bir buçuk ay içerisinde elliye yakın ülkenin lideriyle Sayın Cumhurbaşkanımız birebir de görüşüyor. İnsanlar sıraya giriyor, ülkeler sıraya giriyor. Gerçekten Türkiye bunu nasıl yakaladı? İşte eğer savunma sanayinin güçlüyse özgüvenin geliyor bir defa. Güçlü oluyorsun. Ekonominin de beraberinde güçleniyor. Çünkü şu anda bunu ihraç pozisyona getirdik. Çok ciddi bir ekonomik değer haline de getirdik aynı zamanda. Ticaretin de güçleniyor. Diplomaside de ciddi manada e, güçlü bir e, pozisyon alıyorsunuz ve Türkiye bugün e, dışarıdan gündemi belirlenen bir ülke iken bugün itibariyle dünyanın gündemini belirleyen bir pozisyona geldi Türkiye. Bunlar çok çok önemli şeyler. Bunlar hepimizin, bu ülkenin bütün vatandaşlarının e, gurur duyması gereken e, ciddi e, kazanımlar e, ve bütün bu kazanımlarımızın üzerine de daha fazlasını nasıl yapabiliriz? Bu kabiliyetleri nasıl arttırabiliriz? Burada bütün savunma sanayi şirketlerimiz, Milli Savunma Bakanlığımız ve özellikle Cumhurbaşkanımızın o kararlı, o ilkeli, o cesaretli liderliğinden bütün bunlarla beraber daha iyisini nasıl yakalayabiliriz muhasebesi içerisindeyiz. Ki Savunma Sanayi Başkanlığımızın işte iki bin on yedi iki bin on sekizden itibaren e, Cumhurbaşkanlığımıza bağlanmasıyla birlikte e, başka ülkelerin belki otuz kırk yılda kat ettiği mesafeyi biz beş on yılda kat ettik aslında. E, ciddi bir alana geldik. Bundan sonraki süreçte de yine bu anlamda yapılması gereken ne varsa bu ülke için, bu milletin e, bu coğrafyada özgür yaşayabilmesi için e, elimizden gelen bütün gayreti e, sarf edeceğiz. Ve biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu olarak bize bizden bir beklenti olduğunda, önlerini açmamız gereken bir herhangi bir yasal düzenleme olduğunda da sonuna kadar yanlarında olmaya devam edeceğim. Ee, arkadaşlarımızla birlikte inşallah da e, geleceğimiz aydınlık, geleceğimiz parlak. Türkiye artık yüzyılı olacak inşallah bu yüzyıl. Türkiye'nin çağı olacak. Türkiye küllerinden yeniden doğuyor. Kim ne derse dersin. Türkiye tarihiyle yeniden bağ kurdu. Türkiye inançlarıyla yeniden bağ kurdu. O, o ilhamla birlikte, o tarihten aldığı ilhamla birlikte artık geleceğe güvenle bakan bir Türkiye var. Artık e, işte dışarıda satranç tahtasında oyun oynanan bir Türkiye değil, oyun kuran bir Türkiye pozisyona geldik. Sayın Cumhurbaşkanımıza ne kadar teşekkür etsek azdır. Onun o e, dirayetli duruşu, e, yine istikrar sayesindeki bu çok çok önemli. E, bu istikrarla beraber de Türkiye her anda olduğu gibi savunma sanayide de inşallah çağ atlamaya devam edecek. Bugün dünyanın e, en modern, en gelişmiş ülkeleriyle şu anda boy ölçüşüyoruz. Rekabet edebilir pozisyona geldik. Pek çok alanda da onların önüne geçtik. Tabii bu kolay olmuyor. Yani Türkiye uzun yıllar ambargolarla karşı karşıya geldi, kısıtlamalarla karşı karşıya geldi. İşte Amerika F otuz beşi vermiyor mu diyor.
Arkadaş biz de ondan çok daha iyisini yapacağız diyoruz. Milli Muharip Savaş Uçağımızı inşallah e, yakında e, hangardan çıkaracağız. Yapacağız, yapıyoruz. E, adeta işte kötü e, ev sahibi mal sahibi yapar derler ya. Biz de bu ambargolarla, dönemsel kısıtlamalarla birlikte kendimiz yapmak durumunda kaldık. Aslında bir bakıma da bu bir hayra vesile oldu. O şerden bir hayır çıktı. E, ve Türkiye artık bu anlamda kendi kendine yeten bir pozisyona çok şükür geldi, geliyor ve dahası bunu ihraç edecek bir noktaya geldik.